Ya Rabbim. İlk dersimiz fen dersiydi. iPad'imi bir açtım, şarjım on. Bir de bugün internetim bitti.
Çok heyecanlıyım ben.
Evet arkadaşlar.
Beceremiyorum böyle şeyleri.
Şu an saat yedi kırk beş.
sekiz kırk beş.
sekiz kırk beş. altıda uyandım ve derse bir saat var. Sabah açlıktan sıcak. Şu anda yanımda sandviç getirmiştim. Bir saatte sandviçimi yiyip makyaj yaptım. Çünkü makyaj malzemesi de getirdim. Ee, hiç güzel bir gün değil. Bir de yağmur yağıyor.
Merhaba.
Ders yirmi dakika var. Birazcık makyaj yaptım. Biraz. Çok mutsuzum ya gerçekten. Neyse, kombinimi de şu an gösteremeyeceğim. Asansörü bekliyorum. yirmi dakika var derse, şimdiden sınıfa çıkayım dedim, bir göreyim. Sandviçimi yedim. Çok şükür ya Rabbim. Ee, ama mesela sekiz kırk olsaydı dersimi yemeyecektim yani, o yüzden. Ha, buradan gösterebilirim. Böyle çizme giydim, pantolon, hırka, içimde de bir tane crop var böyle. Bu okulun binasındaki sınıfları bulmak o kadar zor bir şey ki. Mesela şu anda gittiğim sınıfın iki farklı numarası var. Böyle bir şey olabilir mi? Ve şu an aradan bir köprü tarzı bir şey var. O şekilde karşıya geçiyorum. Yani saçma mı? Evet. Kaybolma garantili yani bana göre. Bir de haritaları da her köşeye asmıyorlar. Öyle. Tüm derslerim bitti. Allah'tan son dersi erken bıraktılar. Şu anda Wordle videosu çekeceğim ama ya bir tık kaotik bir gündü çünkü on dakikada binadan binaya koşturduk arkadaşımla. Bir tane dersimiz de online diye kütüphaneden oda tuttum. Şu anda kütüphanedeyim. Mesela ilk dersimiz fen dersiydi. Fen dersi iPad'imi bir açtım, şarjım on. Şok oldum yani, gece şarja takmışım, demek ki becerememişim. Sonra şarj ettim. Matematik dersi de Allah'tan kolaydı. Fonksiyon falan işledik. Sonra bir de sosyal sorumluluk dersimiz vardı. O da online'dı. O yüzden kütüphaneye koştuk. Üç farklı bina değiştirdim. Şimdi video falan çekeceğim, Wordle videosu. Ondan sonra da arkadaşımla yemekhaneye gideceğiz. Saat bir buçuk. Sonra yaklaşık shuttle'ım on dokuz kırkta olduğu için de yani altı saatlik bir aram var. altı saatte ders çalışacağım. Yemek yiyeceğim. Arkadaşlarıma takılacağım. Artık yani bir şekilde halletmeye çalışacağım. Zor bir gün. Ben şimdiden yoruldum ve hiçbir şey yapmadık. Bu arada sosyal sorumlulukta e, istediğin projeyi seçebiliyorsun. Ben galiba barınağa gitmeyi seçeceğim. Barınak dolu olursa da e, engelli ya da huzur evine gideceğim. İsteklerim bu. Keşke birden fazla seçebilsek bu arada. Ben hepsine gitmek çok isterdim çünkü. Ama maalesef. Öyle, şimdi Wordle videosu çekeceğim. Size birazcık kampüsü göstereyim. Hazır etrafta çok insan yok. Ee, böyle yeşillikli bir alan. Çok çekemiyorum, bir saniye.
Ufak bir update. Okul çok esiyor. Bu bir. İkincisi e, görüşmediğim insan kalmadı galiba. Yani bu, bu, bugün liseliler de gezi için geliyormuş. O gelenlerden bir tanesi benim kuzenim olduğu için kuzenimle falan görüştüm. En yakın arkadaşıma görüştüm. Yani tüm arkadaşlarımı görmeye çalıştım şahsen. Öyle. Şimdi yurtta buzdolabını işini halletmeye çalıştım. Çünkü bu sene ben kullanamayacağım. O da arkadaşım kullanacak. yirmi arkadaşımla falan görüştüm. Şimdi bir tane daha arkadaşımla görüşmeye gidiyorum. Tüm gün ayaktaydım yani. Evet. Durum update yapıyoruz. Az önce arkadaşımla buluşmuştum. Çıktık. Şimdi Sena'yleyim.
Merhaba.
dört ay sonunda görüşebildik.
Aa, kavuştuk.
Şimdi ne yapacağım? Bir on dakika sonra shuttle'ım kalkıyor. O yüzden shuttle yerine koşacağım birazdan. Ve günü kapatacağım. Tüm arkadaşlarımla buluşup. Sonunda eve gelebildim. Saat şu anda dokuz ve ben sabah yediden beri topuklu ayakkabıyım. Şu anda ayağımı hissetmiyorum. Düz zemine basınca sanki yamuk bir zemine basıyormuş gibi hissediyorum. Ayaklarım çok kötü. Duşa girmem gerek, ders yapmam gerek. Bir de bir sürü kargom gelmiş ben okuldayken. Yani o kadar zorlanıyorum ki bana yurt çıkmadı diye. Ya hiç oturamadım mesela bugün. Hiçbir şekilde oturamadım ve sabah saat beş ellide uyandım arkadaşlar. Sabancı bana yurt vermedi. Çok uğraşıyorum yurt çıkması için ama sonraki haftadan videoya giriş yapıyorum. Editliyorum şu anda videoyu ama update vermek istedim. Bana yurt çıktı bugün. Şu an pazartesi, yani bir sonraki hafta çıktı aslında. Ee, o yüzden bu video boyunca tüm yurt hakkındaki yakınmalarımı galiba keseceğim. Yani en azından bir kısmını keseceğim çünkü bu hafta bunun hakkında birazcık fazla konuşuyorum. Keseceğim ama update vermek istedim. Şimdi fen dersi çalışacağım. Burada interaktif video izleyeceğim. Ödev bu aslında. Buradan da soruları yanıtlamam gerek. Buradan da izleyeceğim slide'ını da aynı zamanda buradan da yerini açtım ki üzerine bir şeyler işaretleyebileyim. Bundan sonra da matematik çalışacağım. Saat on iki oldu bile. Help. Gerçekten help. Daha okulun ilk günü. İlk günü. Bugün duş alacaktım. Duş alacak vaktim yok. Update. dört saatlik uykuyla duruyorum. Ee, gece normalde birde bitti derslerim ama ikide uyuyabildim ancak. Yani kafamı yat koyduğumda uyuyamadım. altıda kalktım. dört saatlik uykuyla duruyorum. Ölü gibiyim. Gözlerim şiş. Göz altlarımdan bahsetmek bile istemiyorum. Ve şimdi dersime bir saat yirmi dakika var. Sandviç yiyeceğim. Muzu sonra yerim. Abi bugün yani ders programı o kadar saçma ki. S P S dersim var. Bir de S P S discussion var. Bu da hani sınav gibi düşünün. Yani dersi işledikten sonra çalışmadan sınavına girmek gibi bir şey oluyor. Çünkü çalışamıyorum. De arkadaşım Şevval.
Bir şey söyleyeceğim. Benim ilk dersim T L L.
Geçmiş olsun.
Bigger than three, and it's going to Divided negative two, so somewhere.
Az önce en rezalet ders olan S P S discussion'dan çıktım ve hoca geç saldı. Şu an öbür derse yetişmeye çalışıyorum. Ve karnım acıktı diye muz yiyeyim dedim. Muzum şu anda erimiş abi. Hiç mutlu değilim şu an. Kodlama dersine gideceğim. Bakalım. Bugün çok manyakça bir gündü. Şu anda shuttle'lara yetişmeye çalışıyorum. on iki dakika sonra shuttle var ve shuttle olmaması beni o kadar yıpratıyor ki arkadaşım işte akşam etkinliğe kalacak mısın okulda diye. Diyorum yurdum yok. Neyse en azından kodlama dersi güzeldi. Gerçi kodlama görmedik yani sonuçta ilk ders ama güzel ders. Zaten güzel ders olduğunu biliyorum. Çünkü geçen sene de kaçak olarak giriyordum yani hazırlıkken falan. Eve gidince ders çalışmam lazım. Çok çalışmam lazım. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Matematik kitabı satıyorlar abi. sekiz yüz T L. Eğer P D F olarak almak istersen de altı yüz T L. P D F hali altı yüz T L yani. İçinden kod çıkıyormuş. O kod içinde hani illaki orijinal satın alman gerekiyor. İkinci elde alamıyorsun. Ve o kod sayesinde on altı puanlık bir e, ekstra puan bonus ödev olarak yapabiliyor musun? Sadece on altı puan için yani sekiz yüz T L vermemi istiyorlar benden. Shuttle'ı şakasız yarım saat bekledim. Shuttle gelmedi. Normal gelmesi gereken saatten de on dakika geç geldi. Otobüs var. Şaka mı ya? Şu an otobüs geçiyor. Birazcık beklesem gelecekmiş. Şey diyecektim. Allah'ım. O, ya indim shuttle'dan. Şu an saat dokuz, şarjım on. Yağmur çiseliyor ve ben bot giymedim. Spor ayakkabı giydim. Dün çizme giydim. Hiçbir şey yağmadı. Şimdi çiseliyor yani. Yürümem gerek yirmi otuz dakika. Dedim belki otobüs vardır. Otobüs de yok diyecektim ki otobüs geçti karşıdan. O dönüp dolaşıp buraya geri gelecekti. Yani bir on dakika beklesem. <sighs> Bak dün duş alacaktım. Eve geldim, duş alacak vaktim yoktu yani ders çalışmaktan. Bugün de aynı şekilde zaten dört tane dersim vardı. Bir de bugün internetim bitti. İnanılmaz. Bir de otomatikman böyle bir gigabyte attığı için elli T L'mi de yedi. Üşüdüm ya, şunu üstüme giyeceğim. Zaten shuttle'ı beklerken de dondum bugün. Yarın on iki kırkta dersim var ve sadece iki dersim var. İkisi de sevmediğim dersler. T L L, edebiyat ve tarih. Harika yani bir sayısalcı olarak gerçekten harika bir gün. Tek güzel özelliği on iki kırkta başlaması. Yani uyuyabilirim diye düşünecekken e, size shuttle saatlerini söyleyeyim arkadaşlar. Sabah yedi, sabah sekiz, akşam dokuz. Make that make sense. on iki kırk dersi için e, sanırım yedide uyanacağım. E, fark ettiniz mi? Vlog başladığından beri post, bir tane bile pozitif bir şey söylemedim. Niye biliyorsunuz? Çünkü başıma pozitif bir olay gelmiyor. Benim geçen sene arkadaşım çok yıprandı bu yurt konusunda. Çünkü yurt çıkmadığı için. Ve gidiyor kız işte benim dersim şu saatte bitiyor. Bu saatten sonra bir shuttle yok, shuttle koyar mısınız diyor. Ve kıza diyorlar ki metro ile git. Metro ile de hani aktarma hani üç dört taşıtla gidiyorsun. üç dört taşıtla gitmek de yaklaşık iki saati buluyor. Kıza günde dört saat git gel yap diyorlar. Bir binada derse girdim. on dakika içinde bu binaya girmem gerekiyor. Ondan sonra o binaya geri dönmem gerekiyor on dakika içinde. Böyle garip bir olay vardı. Çok yıprandım. İki günde bile sanki yetmiş Yaşına dönmüşüm gibi hissediyorum. Neyse şarjım altı. Kapatıyorum. Kapatıyorum demeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu zaten daha önce TikTok'umda söylemiştim. Diş operasyonu oldum diye. Diş operasyonu olduğum için dikişlerim var ve çok acıyorlar e, gülerken vesaire. Şu anda da hani <laughs> otomatik olarak arkadaşlarımı görünce direkt güldüğüm için e, sanırım dikişlerimle alakalı bir sıkıntı yarattım. Şu an çünkü gülünce acımıyorlar ama ağzımın içi ağır yara. Diş telimden dolayı ağır yara. Bir de diş telim var. Diş operasyonu artı diş telim var. Yani hayatımda pozitif bir şey bulmaya çalışıyorum da galiba yok arkadaşlar. Yani yok. Şu anda ders programı ayarlamaya çalışıyorum ama ya yapamıyorum gerçekten. Bir tanesi uyusa öbürü uyumuyor. Dola. Bunu, bunu yapabiliyorum sadece. Ben aynı güne koymak istemiyorum mesela bunları. Ama zorundayım. Ya vallahi sıkıldım ya. Bugün yapmam gereken dersi tamamen yarın sabah erteledim. Çünkü yarın sabah erken gideceğim ya okula mecbur. Yapacak bir şeyim olmayacak. Salak salak oturacağıma derslerimi o zaman erteleyeyim dedim. Öyle yaptım. Sadece duş alacağım ve yatacağım. Şu an saat on bir. Saat on iki çeyrek geçiyor. Saçımı kurutacağım şimdi. Yine altı buçuk saat uyumuş olacağım ya. Yarın görüşürüz. Eh, en azından saçım güzel oldu. Yani biraz. Sabah uyandığımda şey olduğu için, hava aydınlık olduğu için inanılmaz mutluyum gerçekten. E, bir saat daha fazla uyumuş oldum. O yüzden hoşuma gitti tabii. Geldim shuttle'dan, şimdi kartıma para yükledim. Şimdi dersim üç saat olduğu için kütüphaneye gidip ders yapacağım. Sabahtaki dersten beri bir şey diyemiyorum ama şu an shuttle'a yetişmeye çalıştığım için eve gidince anlatacağım ve bugün öbür günlere göre çok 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 daha güzel bir gündü. Şu an saat dokuz kırk, ben dün şeyimi anlatmaya gittim. Ay sesim titriyor. Sesimi düzeltip geliyorum. Anlatıyorum. T L L ve H I S dersine girdim ya ben. T L L ve H I S hocaları yani tahmin ettiğim kadar kötü değiller. Hocalar iyiler ama dersin işleyişinden aşırı korkuyorum. Çünkü T L L'de edebi kitaplar okuyup bunu tartışacağız. Sanki okuyup anlayacağım, bir de tartışacağım yani. Biraz korktum. H I S'te de zaten tarihim kötüdür. Derste bir yanda şey yapıyorlarmış, quiz yapıyorlarmış ve bunlardan da hani not ortalamamız falan belli oluyor. Ben bundan birazcık korktum şahsen. Ee, H I S'te ama şöyle bir şey vardı. Hoca çok neşeliydi ve soru soruyordu. Soru soranları bilenlere de jelibon atıyordu. Ama böyle basit sorular aslında. Çok şey sorular değiller. Ve sanırım sadece üç kişi jelibon aldı. Şimdi amfi dersi ya. Hoca bir tane soru sormuştu mesela. Onda jelibon verecek miydi bilmiyorum ama cevabı bilmeme, bilmeme rağmen söylemekten utandım ve şey oldu yani. Söyleyemedim. Kimse de söylememişti hoca, kendisi cevapladı. Sonra bir tane daha bir soru sordu. Onda bir anda atladım soruya ve neden atladığımı bilmiyorum. Soru bu Fransa ile alakalı. Bir Fransız sloganı var ya aslında, Liberté, Égalité, Fraternité.
Bunu sormuştu hoca. Ben de bir anda atladım Liberté falan diye. Sonra sana jelibon geliyor dedi ve jelibon verdi. Ve ben bir anda atladım ve kendime şokum, zaten sesim falan çıkmadı. Ondan sonra zaten o cevabı verdikten sonra on beş dakika elim ayağım titredi ve kalbim küt küt atıyordu. Şimdi Haribo işimi yiyeceğiz. Bakın havuç şeklinde. I think it's cute. Sonra e, o ders his dersine bittikten sonra çıkıp arkadaşlarla yemek yedik. Yemekten sonra yürüyüşe çıkalım dedik. Yürüyoruz falan. Sonra bizim okulda bir tane haritada görünen ama bizde asla gözükmeyen bir tane göl gözüküyor. Dedik ona gidip bakalım. Yürüdük ama yani videolarını koyarım.
Yoksa partiye benziyor. Ben
Ya Rabbim. Yani dağa tırmandık resmen. Böyle bir şey olamaz. Sonra dedik ki yoldan geri dönmeyelim, devam edelim. Gittik gittik bir şekilde. Sen buradan çıkınca bu benim içime girdi. <laughs> Abi help ya.
Oo şurada. Gel. Bakın şu dikenli bitki.
Aa, ona basmayın.
Abi hepsi dikenli, ağlayacağım.
Göl kurumuş olabilir mi?
Bunların hepsi dikenli.
Lütfen bizi güvenlik gelip götürsün. Allah aşkına bizi de gelip götürsün.
Ayı kapanı.
Ayı kapanı mı? Ha, help. Ayağımın içine girmeyen şey kalmadı bu arada. Ayağımda ekosistem var şu an.
Üzgünüm.
Abi şurası işte şey tellerle çevrili.
Meçi olacak.
Ha, kurumuş. Değilmiş. Aa.
Ama çok yanlış yerden geldik.
Ya biz niye şuradan gitmedik? Biz salak mıyız?
Evet ya.
E ne yapıyoruz?
Hani nerede, ben göremedim.
Ay şurası çok çukur.
Yok ki.
Birisi buraya çıkmış, biri içmiş ve bırakmış burada yani. Hiç kimse alamayacağı yerde. Ben de dokunamam Allah hiç kimse kusura bakmasın.
Var mı? Aa bu göl değil, su birikintisi.
Bakın.
Su birikintisi bu.
Abi.
Bakayım. Gel. Sen haberleştin mi?
Su dost. <laughs> Sudosk bu kadar çıkmamıştır.
Toplantımıza hoş geldiniz. Ay.
Baksana tepedeyiz. Sonra aynı yoldan geri döndük.
Yosun. Ay.
Müzik sesi geliyor. Müzik sesine doğru gidin. Sonra dönünce de işte benim shuttle'a artık hani kırk dakika falan kalmıştı. Oradan da arkadaşım Sena'nın odasına gittim. Odasında takıldım. Ve oradan shuttle'lara koştum. Sonra evde pek ders çalışmadım şahsen. Çünkü çok dersim yoktu ya dürüst olursam. O yüzden sabah yine yedide kalktım. on kırk dersim var. Şu an derse bir saat var ve Burada otururken şey çekeyim dedim yani söyleyeyim dedim. Gittim T L kitaplarını aldım bu arada. beş tane kitap aldım. üç yüz on T L ödedim. Yine neyse bir şey demek istemiyorum. Bak bugün on kırkta dersim var. Bir de akşam dört otuzda dersim var. O aralık full boş abi. Ne kadar sıkıcı. Aa, tavşan geldi. O arada ne yapacağımı söyleyeyim. Bir tane şey yapacağım. Ee, ben bir tane kalite kulübünde yönetim kurulundayım. Bir tane arkadaşla buluşup tanışma toplantısı için poster falan hazırlayacağız. Bunu nasıl bir şey yapabiliriz bunu konuşacağız. Arada yapabileceğim bir o var. Onun dışında arkadaşlarıma takılabilirim ve o kadar galiba. Haftam bitti. Çok mutluyum gerçekten. Bugün sadece sabah dersim vardı. Ondan sonra boştum yani. üç saat shuttle bekledim. Yani aslında beklemedim de arkadaşlarıma takıldım o sıra ve şu an ilk defa erken gideceğim. Ve o gün de cuma günü, o yüzden mutluyum. Fakat shuttle dolu olabilir bu sebepten ötürü. Öyle bir sıkıntı var. Yani shuttle'a doğru gidiyorum şu an. Fakat bu akşam okulda etkinlik olacakmış. Kalamayacağım yani. Yapacak bir şeyim yok artık. Keşke kalabilsem. İnşallah ileride kalabilirim ya da öyle söyleyeyim. Ya bugün sadece iki saatlik dersim vardı. Fakat bu zaten ilk gün olduğu için biraz yarım saat erken şey oldu. Bitti gibi bir şey oldu. Çünkü quiz yaptılar. Quiz'i de erkenden yapıp çıktım. Yani bir buçuk saatlik ders için iki saat yol çekmiş gibi oluyorum. Çok saçma. Sonunda geldim ve haftayı bitirmiş bulunmaktayız. Sabah tir tir titreyerek uyandım. Şimdi gelirken inanılmaz bir şekilde terledim. Gerçekten ne giyeceğimi bilmiyorum yani. Çok zor kıyafet seçmek. Her türlü bir şekilde zararlısın. Neyse. Bugün e, sabah sekiz kırk dersim vardı. En erken saat dersim cuma günü. Fakat sadece tek bir tane dersim var. E, o da ma- matematik recitation'dı. E, quiz olduk ama puanlanmıyordu bu quiz. Bir tane soruyu yapamadım. O da trigonometrik sadeleştirmeydi. Üf, aslında yapabilirdim ya. Kolaydı da. Çok kasmadım zaten puanlanmıyor diye. Ve şey formülünü unutmuşum. S kare artı C kare eşittir bir. Olsun, öbür hepsini yaptım ama. Ee, onun dışında çıktıktan sonra işte bir üç saat falan vardı shuttle'a. üç saat arkadaşlarıma takıldım. Keşke akşam kalabilseydim okulda. Çünkü etkinlik olacakmış, böyle konser falan. Bir sürü sponsorluk yemek standı falan vardı. Katılamayacağım için birazcık üzgünüm maalesef. Gözlerim tripod'dan dolayı yuvarlak duruyor. Bugün hiç ders çalışmayı düşünmüyorum. Çalışırsam cumartesi çalışırım. Perşembe günü nasıl geçti biliyor musunuz? İki tane dersim var. Bir tane sabah, bir tanesi akşamüstü. Arada dört saatlik bir boşluğum var. Ve yurdu olmayan birisi için dört saatlik boşluk tam bir cehennem arkadaşlar.
Sıkıntıdan patladım. Yani çünkü hiçbir arkadaşım müsait değil. Herkesin o saat aralığında bir şey var. Şey düşündüm. Keşke bir yatak olsa şu anda ve yatabilsem diye düşündüm. Hemen bir şey daha anlatmam lazım. Anlatmayı unuttum. Hemen araya sıkıştıracağım video editlerken. Ee, bu perşembe günü iki ders arasında dört saatlik boşluğum var demiştim ya. Bu dört saatliğin ilk yarım saati biriyle buluşmam gerekiyordu. Fakat daha önce hiç buluşmamıştık. Neyse onunla buluştuk ve bana söylediği ilk şey neydi biliyor musunuz? Daha uzun boylu birini bekliyordum. Ben bırakıyorum ya. Ben de üzgünüm dedim. Ne diyeceğim? Bu arada boyum bir altmış iki. Yani bir kırk falan değilim. Normal bir kız boyu. Ben boyumdan memnunum ya. Ama niyeyse etrafımdaki insanlar değil. Neyse bu hafta bu şekildeydi yani. En azından bu beş gün, okulun ilk beş günü bu şekildeydi. Hafta sonum vardı ama hafta sonu uyumak, ders çalışmak ve bu videoyu editlemek dışında başka bir şey yapmayı planlamıyorum. Eğer bir kelimeyle özetleyecek olursam buna yorgunluk derdim. Gerçekten yorgunluk. Öyle. İzlediğiniz için ya da izlediyseniz bilmiyorum gerçi ama izlerseniz teşekkür ederim. Video diary şeklinde bir şey çekmek istemiştim aslında. Amacım buydu. Sadece anılarımı bir şekilde kaydetmek. Ve bence editleyince güzel bir video ortaya çıkacak. Umarım öyledir. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.